Toplantı ve eğitim organizasyonunda yeni boyut. Kusursuz bir etkinlik, unutulmaz bir deneyim sunar. Biz, işletmeniz için benzersiz toplantı ve eğitim çözümleri sunuyoruz. Her detayın özenle planlandığı etkinlikler, hem çalışanlarınızı motive edecek hem de işletmenize değer katacaktır. Etkinliğinizin içeriğine uygun yer ve zaman tespiti, görsel materyallerin tasarımı, hediyeler ve alan dekorasyonu gibi detayların tamamı bizim uzmanlık alanımız. Katılımcılarınız, profesyonel bir atmosferde özenle hazırlanmış bir etkinliğin tadını çıkaracak. Etkinliğiniz boyunca ihtiyaç duyulan teknik ekipman kurulumunu sağlıyor, zarif yemek ve ikramlarla misafirlerinizi ağırlıyoruz. Ayrıca, final günü ya da gala geceleri ile unutulmaz bir kapanış sunuyoruz. Etkinliklerinizi profesyonel bir seviyeye taşımak için bizimle iletişime geçin. İşletmeniz için en uygun çözümleri sunarak başarıyı birlikte şekillendirelim. Sizin için her detayı planlıyor ve uyguluyoruz. Bugün, etkileyici bir etkinlik için ilk adımı atın.